Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hayat bilgisi dersine ait aile geçmişim ve komşuluk konularına ait soruları birlikte çözmeye çalışacağız. Konu tekrarımızı böylece yapabiliriz keyifli bir şekilde. Ee, hemen ilk sorumuzla başlayalım. Sizlerden ricam e, lütfen soruları durdurup, yani videoyu durdurup soruyu kendiniz de çözmeniz. Bakalım kaç tane doğru yanıt vereceksiniz. Hemen başlıyoruz. İlk sorumuz, ailemizin geçmişte oynadığı oyunlar ile şimdiki zamanda oynadığımız oyunlar arasında benzerlikler de olabilir, farklılıklar da olabilir. Buna göre hangi oyunu ailemiz geçmişte oynuyor olamaz diyor. Ee, yani eski oyunlardan, geçmişte oynanan oyunlardan benim de mesela çocukluğumda hatırlıyorum. Çelik çomak vardı, saklambaç oynardık. Ancak benim çocukluğumda internet bu kadar yaygın değildi. Yani genel ağda mobil oy-, oyunlar oynamak şimdiki çocukların biraz daha e, oynadığı oyunlar arasında diyebiliriz. Mobil oyunlar oynanıyor bilgisayarlardan, tabletlerden ama biz önceden sokağa çıkardık ve sokakta çok güzel oyunlar oynayıp eğlenirdik arkadaşlar. Bu sorumuzu böylece cevapladık ve ikinci sorumuzla devam ediyoruz. Her iki oyunu da oynamış biri olarak aşağıdakilerden hangisi görselde yer alan oyunlardan birisi değildir diyor. E, sizler de tahmin ediyorum oynamışsınızdır mutlaka. E, bu körebe olmuş olacak burada oynanan oyun. Diğeri de tabii ki topaç. Bunu böyle bir ipe bağlayıp çevirebiliyoruz. E, körebe ve topaç yer alıyor ama yakan top burada gösterilmemiş. Bu da bizim cevabımız oluyor. Üçüncü sorumuzda Selin oyun oynadıktan sonra dedesinin çocukluğunda oynadığı oyunlardan birisini oynamak istemiştir. Hangisi bu oyunlardan birisi olamaz diyor. Mesela e, dedesi misket oyunu oynamıştır. Bilyelerle oynanıyor, hatırlayın. Evet, bilyelerle oynanıyor. Küçük saklambaç oyunu oynamış olabilir ama bilgisayar oyunu dedesinin zamanında bilgisayar olmadığı için bilgisayarlar yeni yeni belki yirmi otuz yıl gibi bir e, süreçte hayatımıza girdi. Ondan öncesinde mesela dedesinin çocukluğunu düşünürsek elli altmış yıl önceye gitmemiz lazım. O zaman bilgisayar hayatımızda değildi. Dördüncü sorumuz. Bu arada dışarıda çok güzel bir yağmur yağıyor. Onun tıpırtılı e, seslerini duyuyor olabilirsiniz. E, dördüncü sorumuz. Çocukluğumuzda kablolu sabit telefondan konuşurduk. Yani burada olduğu gibi. Şimdi ise cep telefonları var. Onlar artık bizim cebimize sığabiliyor. Ama önceden böyle ankesörlü telefonlar vardı. Bunları cebimize e, sığdıramazdık. Bir de bunlar sabit masaların üzerinde dururdu ve kabloluydu. Dedesi Kayra'ya çocukluğundan bugüne kadar değişen iletişim ve haberleşme araçlarından bahsetmiştir. Görsellere bakıldığında geçmişten günümüze iletişim araçları ile ilgili hangi sonuca ulaşılamaz deniliyor. İletişim araçlarının tasarımı hep aynı mı olmuştur? Hayır tabii ki. Bakın burada ankesörlü şekli daha farklı. Burada ise dikdörtgen şeklinde böyle cebimize de sığacak kadar ince ve küçük cihazlar yapılmış. B seçeneğinde iletişim daha kolay hale gelmiştir. Doğru, günümüzde çünkü her yerden birbirimizle iletişim kurabiliyoruz. Bilgiye ulaşmak daha kolay hale geldi mi? Evet, çünkü internete bağlanarak çok kolay Birçok bilgiye ulaşabiliyoruz. Çünkü artık akıllı telefonlar var. İnternete doğrudan bağlanıyor. Ama görsel olarak bakın bunlara baktığımızda tasarımları birbirinden farklıdır, aynı değildir. Beşinci sorumuzda bir boşluk doldurma sorusu var. Hangi sözcük gelirse günümüzdeki oyuncak bebeğin yapıldığı malzeme daha doğru anlatılmış olur. Eskiden büyüklerimiz bize bez bebek yapardı. Evet, artan kumaşlardan ya da eskimiş elbiselerden bez bebekler yapılırdı. Şimdi ise bu bez bebekler arkadaşlar tabii ki daha çok plastikten yapılıyor. Hatta önceden tahtadan da bebekler yapılırdı. Ama şu an günümüzde artık plastikten. Hatta içine biraz e, makine parçaları, robot vesaire koyuyorlar, motor falan koyuyorlar. Robot bebekler bile yapılıyor. Altıncı sorumuz, Ahmet büyükleriyle sohbet etmeyi seven bir çocuktur. Bir gün büyük annesi ona kendi çocukluğunu anlatmıştır. Yukarıdakilerden hangisinin Ahmet'in büyük annesinin çocukluğunda olması mümkün değildir? Hemen bakıyoruz çiçek sembolüyle gösterilen ifadeye. Çocukluğumuzdaki evlerimiz iki ya da üç katlıydı. Tamam, bu olabilir. Çocukluğumuzda ödevleri araştırmak için genel ağdan yararlanırdık. Yani internetten bahsediyor. Şimdi e, burada Ahmet'in büyük annesine baktığımızda çocukluğuna gitmek için değil mi? E, belki elli altmış yıl önceye gitmemiz lazım. elli altmış yıl önce de internet yoktur. elli altmış yıl önce. Bu sebeple bunu söylemesi mümkün değil. Evlerin bahçelerinde ve sokakta eğlenceli oyunlar oynardık. Evet, bunu söylemiş olabilir. E, mümkün olmayan ifade burada üçgen sembolüyle gösterilmiş. O da B seçeneğinde verilmiş diyoruz. Yedinci soruya geldik. Bu da bir boşluk doldurma sorusu. Çok keyifli, güzel sorular bunlar. Boşluğa hangi sözcük getirilmelidir diyor. Evleri birbirine yakın veya yan yana dairelerde olan insanlara biz tabii ki komşu adını veriyoruz. Akraba, aralarında kan bağı varsa işte amca, dayı, hala gibi onların çocukları olabilir. Vatandaş da bir ülkede bulunan, e, yani aynı vatandaşlığa sahip, aynı ülkenin insanları, aynı ins-, e, ülkenin fertleri olan insanlara, e, verilen isim vatandaş, adı üstünde bakın aynı vatan, vatandaş olmuş oluyor. E, cevabımız bu sebeple C seçeneği komşu diyoruz. Sekizinci sorumuz, hangisi yakınımızda oturan insanlara anlatan atasözü değildir? Yakınımızda oturuyorsa bu kişiler bizim komşularımız olmuş oluyor. E, bu sebeple komşu komşunun külüne muhtaçtır. Evet, komşuluğun önemini vurguluyor. Ev alma komşu al, bu da yine komşuluğun önemini vurgulamış oluyor. Hani belki çok güzel bir yerde eviniz vardır ama komşunuz yoktur. E, burada, e, önemli olan şey, belki küçük bir yerde oturuyorsunuzdur. E, küçük, e, ve gelişmemiş bir sokak olabilir ama komşularınız çok iyi insanlardır. Bu açıdan önemli. İyilik eden iyilik bulur da burada komşulukla doğrudan bir ilgisi yok. Birçok yere çekilebilir. Arkadaşlık ilişkileriyle de alakalı kullanılabilir ve, e, iyiliğin önemini vurguluyor burada ama komşulukla alakalı A ve B seçeneğindeki atasözleri, e, bunu vurgularken C seçeneği, e, komşulukla alakalı olduğunu söyleyemeyiz.
Dokuzuncu sorumuz hangisi komşuluk ilişkilerinden biri değildir diyor. Bayramda amcamlar bize geldi dediğinde bu tabii ki akrabalık ilişkileriyle alakalı bir durum. Akrabalık ilişkileriyle alakalı, komşulukla alakalı değil. En altta oturan Sami amcanın çocuğunun düğününe davetliyiz. Evet, bu komşulukla alakalı. Ee, annem karşı dairede oturan Nuran teyzeden biraz hamur mayası istedi. Yine bu da komşu, bakın karşı dairede is-, e, yani oturuyor ve bizim doğrudan akrabamız değil, komşu olmuş oluyor. Cevabımız bu sebeple A seçeneği diyebiliriz. Onuncu sorumuz hangisi komşuluk ilişkilerinde olumlu bir davranıştır? Ee, mesela gece geç saatlerde çamaşır makinesi çalıştırmak bu insanları rahatsız eder. Bu yanlış. Asansörde karşılaştığımız komşularla selamlaşmak çok güzel bir davranış, e, ve olumlu bir davranış. E, evimizde genellikle yüksek seslerle müzik dinlersek başkalarını rahatsız etmiş oluruz. Bu da yine olumsuz bir davranıştır. Bizden olumlu olan davranışı istediği için o da B seçeneğinde verilen olmuş oluyor. Geldik son sorumuza, on birinci sorumuz. Komşuluk ilişkileriyle ilgili yukarıdaki cümlelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y harfini yazmamız gerekiyor ve nasıl bir sonuçla karşılaşacağız? Bakalım. Komşularımızla iyi geçinmeliyiz. Evet arkadaşlar, eğer rahat etmek istiyorsak bulunduğumuz yerde, mahallede, sokakta komşularımızla iyi geçinmeye çalışmalıyız. Komşularımızla birbirimizi tanımaya gerek yoktur dersek yanlış olur. Çünkü komşu komşunun külüne muhtaçtır dedik yani bir gün onlara ihtiyacımız olabilir. Bu sebeple onları tanımamız gerekiyor. Onlarla iyi geçinmemiz gerekiyor. Ee, bir sıkıntısı var mı yok mu onu da sorgulamamız lazım. Evde bir şeyler pişirildiğinde komşularımızla da paylaşırsak şahane olur. Hem yardım etmiş oluruz hem paylaşmış ve, e, onlarla böyle bir dayanışma örneği oluşturmuş oluruz. Cevabımız bu sebeple doğru, yanlış, doğru şeklinde A seçeneğinde verilmiş olan, e, oluyor. Ve böylelikle sorularımızı tamamlamış oluyoruz sevgili arkadaşlar. E, diğer, e, konu anlatım ve videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.